Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle girizgah yapıp ondan sonra sana soru.
Kopya çekiyorum arada orada.
Piyano ve şan dersleri alıyorsun. Konservatuar hayali kuruyorsun. Anadolu Lisesi sınavlarında iyi puan alıyorsun. Sonrasında iletişim lisesi kazanıp tüm okul planlarını başka bir yöne döndürüyorsun.
Adam İzmirli diye arkadaşlarımla mı konuştun? Ulan bunları <laughs> nereden buldun? Doğru, evet, evet.
Bulurum abi. Daha sonra gazetecilik okuyup sinema T V eğitimleri alıp uzun yıllar T R T ve birçok televizyon kanalında program yönetmenliği yapıyorsun.
Evet. Evet.
Bu yolculuğu anlatabilir misin? Nasıl bir yolculuktu bu?
Yani aslında ben hiçbir zaman hayatımda televizyoncu, filmci olacağım falan demedim aslında. Yani küçükken şeyde sınıflar sınıf sınıf dolaştırırlar diye şarkı söyleyen adamlar vardır işte bir yeteneği.
Aynen.
Öyle bir adamdım ben yani çok sesim güzel değil ama işte ya o dönemler işte dayımdan ve işte dayımın arkadaşlarından dolayı daha batı müziklerini çok fazla dinledim. Ya daha doğrusu hani tercih olarak değil, mecburen çok dinledim.
Hı hı. Hı.
Bizim aile cool batı müziği dinliyoruz değil yani aslında.
Hı hı.
Mecburen işte yani on yaş küçük bir dayı, on yaş büyük bir dayıyla büyüdüğüm için işte ister istemez o böyle çok fazla rock müzik, batı müziği, işte yabancı pop vesaire dinlerdi.
Hı hı.
O yüzden bir şekilde hani oradaki şarkıları söylüyordum. Aslında sesim güzel olduğu için değil de işte İngilizce şarkıları bildiğim için öyle dolaşa dolaşa gidiyordu. Aslında müzisyen olacağım diyordum.
Hı.
İşte liseye girdiğimde artık bir müzik grubum vardı falan filan. Ama o, o oraya doğru evrilmedi. Biraz biraz mantıklı bir hareket yapmam gerekti.
Hı hı.
Yani çok çok zorla aslında ailemin zoruyla piyano, şan eğitimi aldım. Güzel Sanatlar Lisesi kazandım ama iletişim lisesi de kazandığım için büyük bir çılgınlık yapıp aslında iletişim lisesini tercih ettim.
İletişime gittin. Evet.
Dünyada pişman olmadığım hatırı sayılır yaşadığım şeylerden biridir bu. İyi ki böyle bir karar vermişim, iyi ki okumuşum. Büyük bir büyük bir keyifle, büyük bir heyecanın, işte büyük bir serüvenin içine girdim. Aslında böyle müzik bir zaman sonra kendiliğinden gitti. Çünkü artık iş temposu, İstanbul vesaire, yani kolektif bir şey yapacak bir halde değildim.
Hı hı.
Hani bir müzik grubuyla devam etmek bilmem. Zaten öyle de bir hayalim yoktu aslında ama güzel oldu.
Hı hı.
Yani o öyle de bir maceram var. Bir dönem işte Jack Daniels'la turnelere çıktık bilmem neler tabii.
Vay, çok iyi.
Bayağı ufak bir rockstarlık yaşadım yani.
Vay, çok iyi.
MySpace varken.
Vay vay vay.
Evet.
Ama şu anda inanılmaz bir şekilde o geçmişin, o aldığın temel muhakkak ki, e, seni beslemiştir.
Yani tabii şimdi müzik klipleri çekiyorum.
Çok başka ba- bakıyorsun müzik klibine.
Müzik klipleri çekiyorum. Birçok müzisyenle tanıştım. İşte o zaman Yonca, MySpace vesaire zamanlarında çok fazla müzisyenlerle tanıştım ben.
Hı.
Müzik gruplarının elemanlarıyla tanıştım. Hatta işte İzmir'e geldiklerinde onları ben gezdiriyordum. Beraber takılıyorduk.
Vay, çok
Bayağı grup, grupi gibi falan. Dolayısıyla oradan beslendim. Şimdi beslendiğim şeyleri de hani video çektiğim için, işte müzik müzikten beslendiğim için bir şekilde klipler çekiyorum.
Hı.
Bol da keyif alıyorum yani.
Şan ve piyano dersleri eğitimi alman müzik klibi yönetmenliğinde artılar sağladı mı?
Yani tabii sağladı. Piyano şöyledir. Piyano eğitimi ve şan eğitimi, şan eğitimi tam tamamlamadım aslında. Çok sıkılan bir adam olduğum için ben yani bir şekilde böyle sıkıntılı işler yapamamıştım.
Hı hı.
Küçükken gitar kursuna gittim ama adam işte şarkı öğretmediği için bir daha kursa gitmedim. Çünkü hani sana parayı ben veriyorum, bana şarkı öğrenmeye geldim diyordum. O da parmak alıştırması yapıyordu. Şimdi e, Dore Müzik çok tatlı bir e, elektro gitar yolladı bana. E, ve şimdi fark ettim ki böyle çalarken adamın parmak alıştırması yapman lazım dediğinin ne olduğunu otuz bir yaşında anladım ve hani bir şekilde temel eğitim temel eğitimdir abi.
<laughs>
İşte piyano bildiğin için işte bir kemanı da eline alınca bir şarkı çalamasan da notaları, işte dizilimini vesaireyi anlayabiliyorsun yani.
Hı hı.
Bence tabii ki müzik işi yaparken müzik bilmeniz, biraz ucundan bilmeniz bile, biraz kulağınızın olması bile çok olumlu bir mevzuya dönüşüyor.
Hı. Tabii ki. Bir de klipte zaten ritmi var ya, müziğin ritmine göre kurgu ritmi denilen mantığı da muhakkak ki özdeşleşip buna göre.
Tabii ritim çok önemli. Tabii. Tabii. Aslında ben hiç, ben aslında hiç ritmik klipler yapmayı sevmiyordum. İlk yaptığım ve çok fazla izlenen kliplerim de aslında çok ritmik değil.
Hı.
Daha sinematik, daha hikayeye bağlıydı ama yani işte dünyanın içine girince anlıyorsunuz ki sizin istedikleriniz sektörde gidemiyor.
Hı hı. Hı hı. Aha.
Ve yani ya istediklerinizi yapacaksınız, bir yandan para kazanmayacaksınız ya da işte insanların istediğini yapıp ama işte kaliteli bir şekilde yapıp onlara sunacaksınız ve para kazanacaksınız.
Evet. İstediğim.
Bu tamamen seçimle alakalı.
Aha. Evet.
Bana kalsa asla ritmik klipler çekmem, o tak tak diye kesilen e, klipleri çekmem, uzun uzun akıtırım, uzun uzun hikayeler anlatırım ama maalesef sektör öyle değil.
Aha.
Çünkü klip izleyen adamlar sinema izlemek istemiyor. Sinema izlese açıp sinema izler ama tabii bazı insanların da, bazı grupların, bazı sanatçıların da kitleleri var ve o kitlelerde işte mesela indie gruplarının, işte daha özgün tarzda müzik yapan adamların kitleleri de gerçekten işte o sinematik görüntülere, sinematik anlatıma alıştığı için, o edebiyatı bilmem neyi bildiği için adam o klipleri de öyle çekiyoruz mesela yani.
Evet. Sinema izler. Hı hı. Hı hı hı. Hı.
Hepsi bir değil. Ama yani tutup çok zordur yani. Hit bir pop klibini böyle hikayeli hikayeli çekmek çok zor.
Hikayeli bir şekilde.
Aslında insanlar zannediyor ki yönetmen karar veriyor. Yani böyle bir şey yok aslında. Yani bu tamamen birlikte verilen bir karar. Hatta yönetmenin burada çok az ama çok az e, payı var.
Hı hı.
Eğer para kazanmak isteyen bir yönetmenseniz. Ama değilse zengin bir adamsan işte istediğini çekersin.
Evet, karşı taraf daha önemli.
Ben art house yapıyorum falan filan dersin. Kiraya gelince kimse art house yapıyorum diye sana Bu, bu ayki kiranı almayalım demiyor.
Bay almıyorum demez. Aynen öyle.
Yani o artistlikleri yaptığımda oturduğum semtimi değiştirsem, işte arabamı mı satsam vesaire oldum.
Hı hı. Hı hı.
Ben de böyle üç yüz altmış derece dönüp sektöre ayak uydurdum ama işte buradan kazandığım paralarla kendimi tatmin edecek bazı, bazı sanatsal işler yapıyorum, video artlar yapıyorum.
Hı hı.
Kendimi öyle tatmin ediyorum.
Hı hı.
Ama yaptığım işe de bayılıyorum.
Peki abi televizyondan buraya geçiş nasıl oldu?
Abi çok stresli oldu. Ben e, en son televizyonculuğu T R T'de bıraktım. İki yıl T R T'de kültür sanat programlarının yönetmenliğini yaptım.
Hı hı.
Aslında işte okul bir okullu bir adamsanız mutlaka televizyoncu olacaksanız işte, işte devlet kurumunda çalışmanın çalışmayı bir bok zannedersiniz.
Aha.
Oraya göre e, ilerlersiniz. Ama ben iki yıl dayanabildim. <laughs> Yani çok fazla dayanamadım. Çünkü hani o otoriteye, o, o, o otoritenin içinde istediğin şeyleri yapman imkansız.
Hı hı.
Yani bu, bu da bir tercih aslında. Bunu bokla, bokladığım için söylemiyorum ama benim hayatım benim hayatım öyle değil.
Tabii ki. Karakterine uygun değildi.
İşte birisi bana bir yere işte saatinde gelmediğimde kızarsa olmaz.
Evet.
Gelmem yani bir daha oraya, anladın mı? Bir şekilde de hani sanatçılarla, gruplarla tanıştıktan sonra bir şekilde aa sen bir şeyler çekiyorsun, hadi video çek, bilmem ne yap. Gelsene bize şurada bir şey çek, orada bir şey çek diye. O iş bir şekilde öyle.
İlk kırılma anı hangisi?
Abi çok kazık bir soru, gerçekten hatırlamıyorum. Eyüp, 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 Eyüp'le Facebook'tan mesajlaştık.
Ha, okey.
Klip çekelim dedi ve klip çektik yani. <laughs> Kırılmadım
<laughs>
E ya o gün bir başladık, kaç sene oldu anasını satayım.
ya. Değil mi? Evet.
Vallahi.
Mark, Mark ikisi vardı o zaman işte ekibin ve onlarla başladık. Şimdi iki tane Alexa bebek var falan filan.
Evet. Şimdi televizyondan geliyorsun abi.
Evet.
Ve oradaki orada bir çalışma şekli var.
Evet.
Sonra da klip yönetmenliğine geçiyorsun. Abi sonuçta te- Aha,
Aslında ikisinin ikisinin hiçbir alakası yok.
aha.
Televizyon işi, film işleri bilmem ne çok koordineli çalışılması gereken işler. Bizde e, ve çok uzun zaman zaman olan, plan yapmaya zamanı olan işler.
Preprodüksiyon çok uzun sürüyor değil mi?
Tabii bizim işlerde çok fazla değil. Yani mesela bugünkü klibe geldiniz, aslında mekana dün geldik, dün karar verdik.
Ha. Aha.
İşte bugün çekilmesi lazım ve bu klibin işte üç dört gün sonra yayınlanması lazım. Burada öyle bir öyle bir evet öyle bir aslında random değil.
Wow, bayağı random abi ya.
Bir şeyleri arayıp bulmakla alakalı.
Hı
Biz iki haftadır ne çekeceğimizi düşünürken bir anda bir yer aklınıza geliyor.
hı hı hı
Oraya gidiyorsunuz.
hı hı
Mümkünse ertesi gün set yapabiliyorsunuz. Yani aslında mesela televizyonculukta böyle random işler olmaz.
hı hı.
Çünkü hani çok iyi planlama gerekir. Çok inanılmaz planlama gerekir.
Evet.
Biz biraz şansımıza, biraz da tecrübemizle aslında ilerliyoruz. Yani başlarda da afalladığımız çok oldu ama şimdilerde artık e, tecrübe ediniyorsun.
Hı
Her kötü şeyi, her boktan şeyi, her iyi şeyi tecrübe edinerek hızını, işte e, çalışma şartını ona göre ayarlıyorsun. Aslında biraz daha biraz daha freesin gibi.
hı hı. Hı Aha, aha.
Çünkü planı kendin yapıyorsun.
Evet tabii.
Kendi ekibine göre, kendi zamanına göre.
Tabii ki, tabii ki. Sence hangi klip sonrası müzik camiasında isim dediğimiz sanatçılar sana gelmeye başladı?
Manuş Baba, Manuş Baba, Manuş Baba eteği belinde.
Aha.
E, ikinci kırılma da Feride Hilal Akın Yok Yok.
Yok yok. Ondan sonra bir kırılma.
Evet, yani bir, bir iki kırılma olduğunu ben hissediyorum. Çünkü Eteği Belinde yayınlandığı gün benim telefonum susmadı.
Evet.
Bir anda sanki insanlar hiç tanımıyormuş gibi bir şekilde iş yapmak istediler.
Aha.
Yani o anın gazıyla bence alakası yok. O klibi biz bile nasıl çektik, ne şartlarda, nasıl oldu ve nasıl bu kadar izlendi herhangi bir fikrimiz yok. Ama doğaldı.
Aha.
Doğal işler bir şekilde birilerine ulaşıyor. İşte Kars'ta bir eve de gitti. Ana habere de konu oldu.
Hı hı.
İşte Milliyet'te bir köşe yazarı da siyasetten bahsederken ya da başka dertlerden bahsederken o klipten bahsetti.
Hı hı. Hı hı.
Kırılma anları bence öyle. Yani bu Manuş Baba eteği belinde ilk kırılma bence, ikinci kırılmamız da bence Yok Yok Feride Hilal Akın oldu.
Manuş Baba bir diyorsun. Okey. Aha. Sence peki yani salt doğallıktan kaynaklı mı o kırılma olduğu klip?
Yani neden kaynaklı bilmiyorum.
Başka faktörler de var mı?
O ara çok fazla e, yapmacık işlerdi. Yani bizim yaptığımız birçok iş aslında izleyiciye yapmacık geliyor.
Aha.
O arada farklı bir şey denendi. Manuş'un da şarkısı, albümü, karakteri, o, o, yani o albümdeki karakteri, o albümdeki adam oraya çok uygundu.
Hı
Ve doğal bir şey yapmak istedik.
hı.
Dediğim gibi işte ritmik bir klip değildi.
Evet.
Daha hani daha hikayesi, daha, daha sinematik bir işti.
Hikayesi olan bir şeydi. Evet.
Yani çok zor şartlarda, gerçekten çok saçma paralara, çok saçma şartlarda yapıp o kadar da çok tatlı dönüşler aldığımız işlerden biri.
Mesela diyorsun ki işte hikayesi olan bir iştir. Senin için peki hikayesi olan bir iş mi senin için daha zor üretme olarak? Yoksa böyle ritimli, daha hızlı olan mı?
Bu da çok kazık bir soru. Sö- sen söylerken ne soracağını e, anladığım için daha cevabı düşünüyorum ve hala bulamadım.
Ha tamam. Tahmin ede anladım. Ha ha. Hı hı.
Yani çoğu zaman değişiyor gerçekten. Çoğu zaman bazen e, e, çok kazık cevap veremedim.
Tamam.
<laughs> Bunu böyle koyabilirsin bu arada.
<laughs> Okey.
Yani gerçekten bilmiyorum.
Tamam. Aha.
Söylerken defalarca defalarca düşündüm.
Aha.
Hikayesi olan klibin e, zamanı olmuyor.
Hı hı. Hı
Yani işte dediğin Manuş Baba kliplerinin hepsinde bir hikaye var mesela. Hikayesi olan işlerin bir zamanı yok.
hı.
Yani on yıl sonra da açıp müziği kapatıp dinleyebilirsin.
Hı hı.
Ya bunun tabii şeyi daha tatlı oluyor ama bazen de öyle konseptler buluyoruz ki abi işte bir ateşin içinden bir tane e, tekerlek görüyorsun ve bambaşka bir resim geliyor karşına.
Ya, evet.
Yani yapamayız, karşılaştıramayız.
Evet.
İkisi de farklı bebekler, ikisi de farklı e, mevzular.
Hı hı. Bu Manuş Baba kli- klibiyle ilgili aslında biraz önce şey dedin ya, aslında çok komik paralara e, çok da iyi işler çıktı ya da hikayesi olan işler.
Evet ama o zaman biz de zaten komik paralara çekiyorduk. Komik dediğim e, giderimiz yoktu, ekibimiz küçüktü, küçük kameralarla çalışıyorduk.
Evet.
Hatta Manuş bizim ilk Alexa Değil mi?
Hı hı.
E, e, Eyüp.
Deneyim. Evet.
İlk defa, hatta bizim Alexa'mız yoktu o zaman. Kiraladık <laughs> Alexa'yı bir yerde. Nereden aldığını bile bilmiyorum yani.
Red'de çalışıyorduk abi.
Hiçbir statikem kullanmamışız. Bir statikem vardı. Büyük ışıklar vardı. Bilmem neler vardı. Yani aslında biz de orada çok amatördük. Ne yaptığımızı bilmiyorduk.
Aha.
Ama işte heyecanla, bir de işte küçük kamerayla çalışmanın tecrübesi e, bambaşka çünkü.
Aha.
Bütün boktan mevzuları bilirsin.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Şarj bir yerde biter, şey biter, bilmem ne olur.
Evet, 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 evet.
Aslında biz daha tecrübeliydik o, o konularda.
Aha.
Bir şekilde oldu gitti yani.
Ya ben buradan şeye bağlamak istiyordum aslında. Yeni başlayan birine mesela bazı şeyler salt, salt para değildir de bazı şeyleri e, hikayesinden anlayabilirsiniz onun başka bir şeye evrilebileceğiyle ilgili bir, bir şey verebilir misin böyle bir şey?
Başlamayın. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. İste, istediğiniz cevabı veremeyeceğim için üzgünüm.
Hı.
Her şey para yani. Sanat yapmak istiyorsanız maalesef paraya ihtiyacınız var.
Hı hı.
Yani çıkıp bilmem kaç takipçili adamlar ya da parası olan adamlar bir art house iş yapınca şey diyorlar işte her şey para değil bilmem ne, ama yani gö- gördü, görüyorum mesela böyle en dandik, hani benim karakterimdeki seçtiğim en dandik iş bile işte bir yerden bilmem kaç bin lira destek almış.
<laughs> Evet.
Ya işte sinema kültür Kültür Bakanlığı'ndan, sinemadan ya bilmem ne.
Hmm. Bakanlığı. Evet. Evet.
O yüzden çok bu çok kişiye göre değişir, değişen bir şey ama bence bana soracak olursanız kesinlikle sanat yapmak istiyorsanız bir kere cebinizde para olması lazım.
Hı hı.
Çünkü sanat çok satan bir şey ve para kazanacağınız, kısa vadede en azından para kazanacağınız bir mevzu değil.
Hı.
O yüzden kim diyorsa ki para her şey değildir, yani alnınızı karışlarım yani, yapmayın ne olur.
Yalan!
Çünkü gençler Gençler de yanlış şey yapıyor, yönlendiriliyor.
Bırakın öyle şeyleri.
Değil mi?
Hı hı.
Var mı? Para olmasa bugün bilmem ne lensini kiralayabilir miydik?
Yok maalesef.
E, iki tane, üç tane Sky panel getirebilir miyiz buraya, anladın mı?
Yok öyle. Şu anda ışıklar. <laughs> Evet.
Yok yani, yapamazsın.
Aynen.
Onu başka bir şekilde yapmaya çalışacaksın.
Evet.
İşte paran olmasa bir set ekibi gelir mi buraya?
Aynen.
Anladın mı?
Aynen.
Yapamazsın yani.
Sandviç abi. En basit yemek, ulaşım.
Yapamazsın abi, yapamazsın. Yapamazsın. Mutsuz olur insanlar. Yemek yemesen mutsuz olursun, anladın mı?
Mutsuz olursun.
Su içmesen, üşürsen mutsuz olursun.
Tabii ki.
Yani bunların hepsi parayla. Yani ben para diyorum, sizin imkanınız vardır. İşte yemek için başka sponsorum vardır.
Hı.
O da bunun yerine geçer. Yani para, çok çok para dedim, çirkin duruyor olabilir ama bu imkanla alakalı bir şey.
Evet, evet. <laughs> Yok. Aynen, aynen.
İmkanın varsa e, yaparsın yani. Yani sanat yapmak istiyorsan cebinde paran olacak ki kiranı ödeyebilesin.
Tamam.
Çünkü oradan kısa vadede sana dönüş olmayacak.
En unutamadığım müzik klibi hangisi?
En unutamadığım müzik klibi. Politik bir cevap veriyorum.
Ya yapma abi böyle şeyler bize ya.
<laughs> Politik bir cevap veriyorum.
Burası YouTube abi.
Evet, buyurun.
Rabia Tunçbilek.
Ya
<laughs> Doğru mu?
<laughs> Unutamadığım klip, evet.
Katılıyor musun?
Rabia Tunçbilek'in yayınlanmayan bir e, klibi var.
Yayınlanmayan.
Evet, yayınlanmadı. Henüz yayınlanmadı. Çünkü araya başka bir klip çektiler.
Ha henüz. Evet.
Galiba Mart sonrası falan Ma- biz ne, neredeyiz? Mart'ta mıyız?
Mart on iki, on iki.
Tamam.
Mart
E on iki
Abi
on iki.
Mart.
yani bu ay bir Mart'ta bir klibi çıkacak. Ondan sonra aslında biz geçen kış çektiğimiz bir klip var.
Hı hı.
Çok ateşli bir klip. <laughs> O asla, evet, asla unutamayacağımız bir klip oldu ekip olarak.
Geçen kış. Vay. Mayıs ayında pandemi döneminde uzaylı gibi giyinip Irmak Arıcı'ya yeni önlemlerle müzik klibi çektiniz.
Evet abi, çok ilginçti değil mi?
Bu dönemde klip çekmenin zorluğu neydi?
Bayağı bembeyazdı.
Kafayı mı yediniz abi diyen oldu mu?
Evet oldu, çok oldu ama bizim mahallede oldu. Ben Cihangir'de oturuyorum <laughs> abi.
<laughs>
Bizim mahallede çok Netflixçi olduğu için bize şey yaptılar.
Netflix'ci.
Çok Netflixçi, egzenci var bizim mahallede. O yüzden onlar bir şey yaptı tabii. Abi çok kalabalık değil mi? Nasıl test oluyor musunuz bilmem ne. Abi bir şekilde insanların pandemide evde otururken bir şeyler izlemesi, bir şeyler dinlemesi gerekiyor. Birilerinin bir şey üretmesi gerekiyor. Biz de gerçekten videoları verelim şuralara bir yere.
Evet gördük. Evet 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 koyarız abi.
Ee, yani bayağı uzaylı gibi giyindik. Ben hayatımda öyle giyinmedim yani. O kadar yerlere gittik. Radyasyonlar bilmem neler, cartlar curtlar. Dünya dolaşmadığım çok az ülke kaldı. Ben öyle giyinip bir yere gitmedim yani. O kadar rahatsızdı. Bir de biz bir şey çekerken görmemiz lazım. İşte burada maske var, burada başka bir şey var. Yani zordu.
Hı hı.
Irmak'ın da aslında en sevdiğimiz işlerinden biri o. O gün çok kısa çalıştık, işte az ekiple çalıştık vesaire ama tatlı bir klip oldu. O zaten tek mekanda çektik o işi.
Hı hı.
Hatta Irmak'ın aslında en basic çektiğimiz klibi odur ama en çok da tatlı olan o oldu işte. Tam aslında biz de konuşurken hem şirketle hem Irmak'la Irmak'ı yansıtan gerçekten aslında en iyi kliplerden biriydi o. Bir tanesini de yeni çektik.
Bilal Son Ses adlı müzisyene Nefret adlı parçaya klip çekerken Allah'ın belası arabeskçiler mi diye bağırdılar Galata'da ve klibi gülmekten ertelediniz.
Evet. Çekemedik mi? Abi evet biz
Hatta Show Haber'e röportaj falan da verdin.
aynen. Biz e, bir pandemi, yine bir pandemide Bilal'e dedik ki ne yapalım abi, kalabalıkta klip çekemeyeceğiz.
<laughs> Evet.
İşte sağlık problemleri bilmem ne vesaire, yani tam tırstığımız zamanlardandı. Özel bir izin aldı Eyüp yine arkamızda sağ olsun. Ee, bütün İstanbul'da dronlarla bilmem nelerle çekim yapabileceğimiz bir iznimiz vardı ve çıktık işte, dedik ki işte Galata'da dolaşalım.
Vay, çok iyi.
Ne yaparız işte Eminönü'nde gidelim falan filan. Böyle çok klasik bir İstanbul klibi çekelim ama çok da böyle işte Sultanahmetler bilmem neler olmasın dedik.
Ha o kadar olmasın.
Doku olarak. Yani Galata'nın oradaydık. Tabii o ya kadının verdiği tepki çok haklı çünkü sessiz bir sokakta bir tane adam bağırarak bir şarkı söylüyor. Aslında işte arabesk trap bir, yanlışsa Bilal kızmasın ne olur. Arabesk trap bir e, tarz diyebileceğim bir e, tarzda bir şarkıydı ve kadın, e, biz sonra tanıştık kadınla tabii, Show Haber'le gittik.
Ee, aslında bir röportaj da yapacaktık ama şeyi yapmadı. Kadının avukatı istemedi falan filan.
İstemedim. Ha, okey. Hı hı.
Ya aslında kadın da özür diledi bizden. Yani çok sessizdi ve buradaki insanlardan gerçekten bıktım diye. As- yani Galata Kulesi'nin dibinde evi olan birisi. Aslında yani böyle şeylere çok alışkın olması lazım. Galata Kulesi'nin yanında ev tutuyorsan orası yirmi dört saat kalabalık ve böyle sesler çıkacak.
Abi her zaman. Aynen.
O da aslında çok pişman olmuş. İşte video çok fazla tıklanınca, çok fazla görülünce ama yani bizim için sadece bir anıydı.
<laughs> Evet.
Show Haber'de onu haber yapmak istedi. Öyle bir anı olarak kaldı. Aslında kötü bir şey yok. E, ben de sabah uyurken yanımda birisi şarkı söylese ben de bağırırdım belki. Bilmiyorum yani. Belki o komik adam ben olurdum şimdi. Güzel bir anı oldu. Yani pandemide birçok anımız var. Sadece işte haberleşen, kamulaşan şeyler konuşuluyor.
Hı hı.
Bizim daha bir sürü anılarımız var yani.
Ee, sence Feride Hilal Akın Yok Yok klibinin Power Türk Müzik Ödülleri iki bin yirmi en güçlü klip ödülü almasını neye bağlıyorsun?
Yani aslında şöyle bir yerde bir ödül alıyorsanız öncelikle adaylara bakıyorum ben. Adaylar çok güçlüydü.
Hı hı.
Ama bizim de klibimiz güçlüydü. Yani e, açıkçası şimdi adayları adayları hatırlamıyorum ama çok güçlü adaylar vardı gerçekten. Hani biz bir ara lan acaba olur mu falan derken bir anda fark ettik ki işte gazlandık, etrafımızdaki insanlar destek oldu.
Hı hı.
Gerçekten Power Türk ödül, Power Türk'ün ödülleri gerçek oylamayla, tıklamalarla bilmem ne verilen sınırlı ödüllerden birisi.
Hı.
Çünkü müzik kanalı ve işte geçmişte başka kanalların yaptığı saçmalıklar var.
Hı hı.
Çok popüler olmuş hatalar var. O yüzden Power Türk böyle bir şeye düşmek istemediği için çok tatlı bir işte oylama e, serüveni var.
Hı hı.
O yüzden e, yani ben bile kazanacağımı birkaç hafta önceden anlamıştım. Çünkü çok fazla ben de geçerken storylerde görüyordum.
Hı.
Yani sadece benim için değil, Feride'nin de çok fazla fanı olduğu için o şarkıyla da o kliple de çok fazla farklı bir fan kitle edindi.
Hı hı.
Ee, bence kazandık, iyi oldu. Hak ettik de yani. O dönem için, o zaman için iyi bir klipti ve bence hani o kate-, o kategoride ve o adayların içinde kazanmamız lazımdı ve kazandık.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok bir sürü arkadaşımın da klipleri vardı ama yani bir şekilde insanlar oyladı, beğenmişler ki kazandık.
Hı hı.
Benim de evimde duruyor. Çok tatlı bir yıldızdan bir ödülüm var yani. <laughs> Trip yiyorum. Öyle.
Mesela anladın mı?
Yani yok aslında ünlüsü ünlüsü yok bu işin abi.
Ee,
Gerçekten yok.
Hı.
İşin içine girince anlıyorsun. Hani ünlüsü yok.
Hı hı.
Çünkü bir adam sana şarkısını o kadar uğraştığı şeyi getiriyor ve diyor ki al abi bunu görselleştir ve sana inanıyorum, sana güveniyorum diyor. O yüzden hani
No name birisi bunu diyebilir ama ünlü de bunu diyor mu?
mecbur diyor çünkü yani yoksa trilyon tane yönetmen var, adam gider başkasıyla çalışır.
Hı. Hı hı.
Yani senin işine, senin yaptığın şeye güveniyor, senin görseline ki e, adam geliyor.
Hı hı.
O yüzden orada artık ünlü kavramı, işte bir level kavramı kalmıyor.
Kalmıyor.
Kaldı ki zaten dünyada böyle şeylerin asla olmaması gereken, olmaması gerektiğini düşünülen birisiyim.
Evet.
Benim hiçbir iletişimim Yani en kral ünlüyle bile öyle değil yani.
Hı hı.
Söylerken bile kötü hissediyorum yani ünlü şeyini.
Evet.
Kimse aslında öyle görüldüğü gibi değil. Tabii show business ayağı başka bir şey ama artık televizyonlar vesaire artık hayatımızdan bir şekilde çıktığı için insanları daha ne olduklarını, ne kadar iyi olduklarını, ne kadar boktan olduklarını daha rahat sosyal medyadan görüyorsun zaten.
Hı hı. Görüyoruz.
O yüzden aslında sadece öyle olan adamlarla çalışmamayı tercih ediyoruz. Artık bu lükse sahibiz, artık bu cömertliğe sahibiz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için de çok mutluyum. Yani canım biriyle çalışmak istemiyorsa çalışmıyorum.
Çalışmıyoruz.
Uymuyorsa çalışmıyorum. Tabii bundan iki yıl önce böyle değildi. Mecbur gidiyorduk, çalışıyorduk.
Son olsun o zaman. Yüzden fazla müzik klibi çektin.
üç yüz olmuş. <laughs> üç yüz olmuş, evet.
üç yüz klip çekmişsin abi bugüne kadar.
<laughs> üç yüz olmuş.
Bu kadar fazla deneyim sonrası yönetmenliğin tek düze olmasın ve yeniliği korumak adına neler yapıyorsun?
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Hı.
Arkadaşlar çok basit, madem son soru ben anlatayım.
Tamam.
Ee, çok basit. Yeniliği koruyamazsınız. Çünkü bu iş sinema değil, dizi değil, televizyon programı değil ya da bir art house bir iş değil. Asla yeniliği koruyamazsınız. Bazen geriye dönüp işte elli yıl önce yapılmış bir styling, elli yıl önce yapılmış bir de- dekoru bilmem neyi tekrardan yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü müzik öyle bir şey değil abi, anladın mı? Eskiyi anlatıyorsa eskiye dönüyorsun.
Hı hı.
Bazen çekilmiş klibin, çekilmiş klibi çekmeni istiyorlar. İşte alıyorsun onu değiştirip çekiyorsun. Bir şekilde işte kendinden de bir şey koyayım diye.
Doneler koyuyorsun.
Ya tabii müzik klibi öyle bir şey değil. Yeniliğe aç olan bir yer değil. Hatta yenilik çok büyük risktir müzik kliplerinde.
Aha.
Ama tabii ki ufak ufak kendi imzamızı bir yerlere koyuyoruz.
Hı hı.
İşte yani çaktırmadan, hani çaktırmadan atabiliyorsak bir yerlere atabiliyoruz. Ama dediğim gibi yani bu iş çok yenilik isteyen bir şey değil. Mesela yeni bir ışık keşfedemezsiniz. Sadece bir yere yeni bir ışık yapabilirsiniz. Ya da işte yeni, nedir onun adı?
Hı hı.
Yeni bir teknoloji kullanırsınız. Ya da yeni bir grip aleti kullanırsınız. İşte şaryo böyle gitmezdi böyle gider falan filan.
Aha.
Ya çok yenilikçi bir iş değil bu.
Aha. Hı hı. Ya bununla alakalı hatta direkt örnek vereyim. Mesela son dönemde bütün müzik kliplerde abi cyberpunk evreni görüyorum.
Evet.
Ve aynı zamanda devamlı bir glitch efekt atılıyor.
Ben de ben de çekeceğim.
Mesela.
Glitchlerden artık kustuk.
Ama ama evet hani kustuk ama sen bir yönetmensin ve sana geldi bunları özellikle istedi biri.
<laughs> Glitchlerden artık. Ya bunu yapıyorsun abi. Yani bunu yapıyorsun çünkü istiyor. Bir kere bizim işte öncelikle sanatçıyı ve kitlesini mutlu etmek lazım.
Hı hı.
Kitlesini korumak lazım.
Hı hı.
Ya aslında bir sürü unsur var. İşte yapımcısı var, menajeri var, sanatçının işte yöneticileri var. Bunların hepsi bir araya gelince yani adam cyberpunk bir dünya yapmak isteyen varsa ne olur bana ulaşsın, <laughs> yaparım zaten.
Ne olur yapmayın lan artık falan.
Benim benim öyle bir şey benim öyle bir şeyim yok.
Kırmızı mavi. Evet.
Cyberpunk hastası bir adamım.
Aha.
Yani bir açıkçası sen de söylemiş olayım ilk defa. Belki yayınlandığında çekmiş oluruz. Gripin için bir cyberpunk e, dünya yaratıp bir klip çekeceğiz. Ee, öyle bir şey.
Aa güzel.
Mesela bu, bu böyle bir teklifte bulunduğumda herifler gerçekten heyecanlandı ve ben gerçekten önemli bir iş yapacağım için yükseldim.
Hmm.
Ben hiç cyberpunk bir şey çekmedim. Çok çok da istiyorum yani.
Hmm. Hı hı.
Çektiklerini zannedenler cyberpunk'la herhangi bir alakası olduğunu zannetmiyorum.
<laughs> Hı hı.
Ben gerçekten Türkiye'de çok cyberpunk ne film var ne işte o dünyaya ait bir şeyler var.
Hı hı.
Ee, yani ben hoşuma gider birileri daha isterse. Ama işte sektör orada değil. İşte ben biraz daha pop şarkıcılarıyla, daha popüler isimlerle çalışıyorum. Onlar bu konuda biraz daha az cömert olabiliyorlar. Çünkü belli bir kitleleri var.
Evet.
Onları korumaları lazım.
Tabii. Hı hı.
Ama işte daha indie grupları, daha kendine müzik yapan adamlar daha bu konuda cömert oluyorlar.
Hı hı.
Yani işte onlar daha başka dünyalar, paralel evrenler, cyberpunk bir dünya yaratabiliyorlar.
Abi Marilyn Manson çeksen değil mi? Ne onu da <laughs>
Abi Marilyn Manson çeksem çekerim yani. Çekerim, vallahi çekerim. <laughs>
Tamam abi, son söylemek istediğin şeyler varsa.
Yo sağ ol, geldin seti gördüm bugün.
Abi sen sağ ol. Çok teşekkür ederim bizi İzmir'den.
Ee, İzmir'i çok özledim. Çok özledim.
Eyvallah. Bir gün bekleriz abi İzmir'e tekrardan diyorum o zaman.
<laughs> İzmir'i çok özledim. Keyifliydi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Görüşürüz. İyi bak.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal. Görüşürüz arkadaşlar.